Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi e, YouTube'da e, bir tane banner e, araştırıyorum arkadaşlar. Adamın bir tanesi e, e, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar free download diyor. Yani bedava e, bannerlar paylaşmış arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi indirme linki var. Ya bunu indirdim. Ee, buradan masa üstüne attığımız zaman arkadaşlar şifre istiyor. Ulan şifreye bakıyorum. Diyor ki altı step password in this video. Yani bu videonun içinde diyor password. Ve bunu yaparken de e, altı tane adım e, söylemiş arkadaşlar. Bakın şimdi.
ভিডিওটা লম্বা হয়ে যেতে পারে সেজন্য।
Şurada şöyle elinizi ilerlettiğiniz zaman bakın step bir Y diyor.
আর এখন।
İşte böyle step iki T'ymiş. Ya oğlum nasıl bir insansın ya? Allah'ım ya Rabbim. Aha burada birisi yazmışlar. Bakalım doğru mu? Aa harbiden doğruymuş lan. <laughs> Adamın birisi iyilik yapmış. Oğlum nasıl bir şerefsizsin lan sen? altı tane adımlı password koymuş içine. Şuna bak, tipe bak anasını satayım. Ya ben zenci ırkçısı mı olacağım? Ne olacağım ya? Amerikalılar gibi ırkçı olacağım ben galiba ya. Bu nedir oğlum ya? <laughs> İyi bir tanesi paylaşmış şey password'u. Siz de bu şekilde yapın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. <clears throat> Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.